Salih Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir tedavi yaptık size. Ne şikayetle bizim hastanemize geldiniz? Neydi problem?
Tabii ki. Şiddetli karın ağrısı ve kusma ile Kolon Hastanesi'nin acil servisine başvurdum. Tetkikler sonucunda acilen ameliyata alınmam gerektiği söylendi.
Aslında onun sebebi de size bir tomografi çekildi.
Evet, çekildi.
Tomografi çekildikten sonra anlaşıldı ki size bağırsakların toplar damarında, biz onu bilimsel olarak mezenterik ven diyoruz.
Evet.
Artı daha ileri hatta portal veninizde pıhtılaşma gerçekleşmiş. Bunun neticesinde de aslında sizin bağırsağınızın bir kısmı gangrene olmuş ve siz cerrahiye yönlendirildiniz. Sonra cerrahide bizim Necati hocamız size ameliyat etti. O gangrene kısmını aldı ve ardından da sizinle konuştuk.
Evet.
Dedik ki mutlaka bu damar açılması lazım, yoksa o gangren miktarı artacak ve bu problem devam edecek. Siz de kabul ettiniz.
Evet.
Biz de ardından size girişimsel radyoloji yöntemiyle sizin bu portal ven dediğimiz toplayıcı damarın içerisine girdik. Orada boşaltabildiğimiz kadar damarın pıhtılarını boşalttık. Ardından size 24 saat pıhtı eritici verdik. Orada infüzyon şeklinde ve sizin damarınız neredeyse büyük bölümü açıldı tekrardan. Ve ardından pıhtılaşma yatkınlığınız olabilir diye biz hematoloji servisine sizi yönlendirdik. Orada araştırmalar sonunda da sizin aslında bir faktör eksikliğiniz ortaya çıktı ve 3 ay neredeyse oldu.
Evet.
Kan sulandırıcıyla hayatınızı devam ettirdiniz ve biz en son çekilen tomografide de aslında bu damarın neredeyse %99 açıldığını ve siz aslında büyük bir sıkıntıyı atlattığınız ortaya çıktı.
Aç. Evet.
Portal ven trombozu ile ilgili çok kısaca bilgi verirsem, çok da sık gördüğümüz bir rahatsızlık değildir. Yani neredeyse 100 binde bir hastada olan bir şey. Ve şöyle anlatayım, bizim kalbimiz her dakikada yaklaşık 5 litre kanı vücudumuzun her yerine pompalıyor. Ve bu 5 litreden yaklaşık 1.8 litresi gastrointestinal sistem dediğimiz karaciğer, pankreas, kalın bağırsak, ince bağırsaklara doğru iletiliyor. Şimdi bunun bir kısmı, yani 300 ile 500 cc arası direkt atar damarla bizim karaciğerimize aktarılıyor.
Gerisi de bağırsakları dolaşarak aslında bağırsakların içerisindeki o yemeği ve besini aldıktan sonra karaciğere doğru götürüyor. Bu karaciğere doğru götüren sistemin adı mezentrik ven ve sonra da aslında portal veni oluşturup karaciğere varıyor. Ve bu şekilde karaciğerin beslenmesi %20-25 civarında direkt atar damardan, %75-80 civarında da gastrointestinal sistemden, yani kalın ve ince bağırsaktan aldığı kanı götürerek besleniyor. Şimdi bizim herhangi bir tromboz geliştiği zaman aslında karaciğerin %70-75'i beslenme problemi yaşıyor. Yani sadece karaciğerin beslenmesi dışında aslında bizim bağırsakların da kanını topladığı için o işlevi de gerçekleştiremediği için dolayısıyla bağırsakta da nekroz veya kansızlık veya ölüm gerçekleşiyor ve bu da aslında çok katastrofik dediğimiz çok kötü sonlanabilecek bir hastalık. Hastamız da şanslıydı, zamanında tanı konuldu, ardından o pıhtı temizlendi ve gangrene olan bağırsak alındı ve bütün yapılan önlemlerle hastanın hayatı tekrar canlandı. Aslında çok çok riskli bir hastalık. Yani neredeyse %20-30 mortalite dediğimiz ölüm riski olan bir hastalık. Hepimiz mutluyuz. Hastamız da sağlığına kavuştu. Geçmiş olsun hastamız için.
Merhaba, ben Salih Erzenli. Başarılı bir şekilde ameliyat oldum. Beni ameliyat eden Necati Şentürk hocama teşekkür ediyorum. Radyoloji doktorumuz Yaşar Türk hocama çok teşekkür ediyorum. Hematoloji doktorumuz Ömer Ekinci hocama da teşekkür ediyorum. Bu ekip sayesinde ben hayata döndüm. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.